Selamlar. Anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Bugün global anlamda yatırımcı nasıl olunur onu anlatmaya çalışacağız. Yani tüyoları vereceğiz. Biz Amerikan borsasındayız. Amerikan borsasındaki tüyoları vereceğiz arkadaşlar. Global anlamda yatırımcı nasıl olunur ona bakacağız. Piyasa çöküyor ama hiç önemli değil. Zarar yapıyor olabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan sadece çöküşlerde girmek lazım. Biraz acele etmiş olabiliriz ama olsun. Daha da çöksün istiyoruz. Şimdi devam edelim. Endeks bazlı bakalım olaya. İlk önce Dow Jones'a bakacağım arkadaşlar. Şimdi endeks bazlı bakınca olaya şöyle bakmamız gerekiyor. Şimdi korona krizinde bu Dow Jones ne yapmış? Buna bakalım. Bakın burada bir %35'lik aşağı düşme var. Yani bir %35'lik, hatta şuradan hesaplasak. Şuradan hesaplasak ortalama şuralardan, hani hiç arttırmadan, yani bir %28'lik, yani böyle ortalama, yani çok artmadan zaman en tepesinden de %30 düşmüş. Şu an için ne kadar düşmüş arkadaşlar? Şu an için onu da bakalım. Şu an için %14 düşmüş gözüküyor. Dow Jones. Bizim burada yatırımlarımız vardı. Ben sattım birkaç gün önce. Sattıklarım da şunlar. Şunları aldım, sattım. Biraz zararla sattım. Çünkü neden? Çok düşmemiş, çok düşmeyen bir şey çok hızlı gitmez. Şimdi Nasdaq'a bakıyoruz. Nasdaq'ta yine bunlar Covid'de nasıl bir zarar vermiş Nasdaq'a ona bakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Covid'de %32 düşmüş. Yani Covid'de Nasdaq %31, %32 düşmüş. En çok düşen şey de bu yani. En çok %32. Diğeri kaçtı? Bir daha bakalım. Covid'de nasıl bir zarar yemiş ona bakıyoruz. Şöyle yapalım. Tekrardan bakıyorum. Nasdaq %32 yemişti zarar. Şeye de bakıyorum. Dow Jones'a bakıyorum. O da %35 civarı. %32, %35 civarı. Aldığın yere göre değişir yani. Şuradan alsak. Yani ikisi de bayağı bir tokat yemiş. %35 civarı düşmüş. Tabii bu hisse bazında %50, %60'ları geçmiştir arkadaşlar. %50, %60'ları geçmiştir. Sonra Nasdaq'a şu an ne olmuş? Bir de ona bakalım. Yani ne oluyor arkadaşlar? %30-35 bandına bir kere düşüyor yani çok büyük bir kriz gelince. Şu an ne kadar düşmüş Nasdaq ona bakacağım. Şu an arkadaşlar %28 düşmüş.
Bunlar 5 yıllık grafik, en sert düşüşü bu. Yani %30-35 bandına çok yakın bir yerdeyiz şu an. Teknik olarak bakalım. Teknik olarak yıllık bakalım. Zaten bakın dikkat edin, şuradan tepki vermiş. Şu Dow Jones şuradan tepki verecek. Çok büyük ihtimal oradan dönecek yani 31.200'lerden. Bu Nasdaq 5 yıllıkta, o da şuradan tepki vermiş arkadaşlar. O ne kadar kayba delalet ediyor ona bakacağız şimdi. Ne kadar kaybettiriyor buraya gelince? Evet, %29, %30 kadar. Tepeden %30 düşmüş oluyor. Şimdi bu hep böyle %30 düşmüş ama %150 çıkmış. Dow Jones da ne düşüyor arkadaşlar? Şimdi ona bakacağım. O çok çıkamıyor. Şöyle söyleyeyim. Düşmüş ama ne kadar çıkmış onu yani o kadar şey ki yani ekranda göremiyoruz arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir şey yapayım ben onu. Yani %90 çıkıyor. Biri %155 çıkıyor. Biri %90 çıkıyor arkadaşlar. Krizden en dip noktadan en üst noktaya kadar. Şimdi az çıkan az düşüyor. Dow Jones daha az çıktı. Ona göre yarısı kadar çıktı diyelim. Onun yarısı kadar da düşüyor. Şu an düşüşler daha az düşüş. Dolayısıyla burada derin krizde %30 30 ile 35 arası bir düşüş oluyor. Derin bir krizde. Şu an bir derin bir kriz var yani Nasdaq'ta. İşte biz de yavaş yavaş girmeye çalışıyoruz. Yani girdik. Belli bir para aktardık. Halen düşüyor. Şey bazında bir yıllık olarak bakalım. Asıl dönüşleri yıllıkta biz şey yapabileceğiz. Görebileceğiz. 5 yıllıkta değil, yıllıkta. Bakın burada Dow Jones daha da düşmesi gerekiyor. Bir tepki alabilmesi için biraz daha düşmesi gerekiyor. Demek ki bu biraz daha düşebilir. Nasdaq'ta tepki gelmiyor çünkü arkadaşlar. Ben her ne kadar hisse bazlı tepkileri görsem de büyük resme baktığımızda endekste halen tepki yok. Yani şöyle endekste tepki yok. Bakın burada tepki yok. Burada bir tepki oluşmuş, yukarı gidiyor ama daha da aşağı verebilir. Çünkü bu aşağı geçerse buradan buraya bir tepki hesaplanacak. Dolayısıyla biraz daha aşağı gelebilir. Bakın burada tepkileri güzel almış ama tekrardan dayanamayıp tekrar geri gelmiş. Artık bu biraz daha biraz daha indikten sonra işte o %30 ile 35 bandı. Şu an artık %30'a geliyor, %29'larda. %30 ile 35 bandına gelince böyle güçlü bir tepki olunca artık oradan direkt yukarı gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Neden böyle bir şey düşünüyorum diye sorarsanız şundan dolayı düşünüyorum. Mesela burada hisse bazında hemen hemen her hisse tepki noktalarına ulaştı. Hisseler tepki noktalarına ulaştı, endeks ulaşmadı. Bakın burada şurada bir tepkisi var. Az bir şey kalmış. Facebook'a bakalım. Facebook'un burada bir tepkisi var. Bakın. Microsoft Onun da tepkisi burada arkadaşlar. Hepsinde az bir şey kaldı. Bu da burada. Bakın bu da yani çok büyük bir tepki vermiş şurada. Yani dikkat edin, bak çok büyük bir tepki burada bekliyor yani. 167, 154'te 150'nin içinde bekliyor bu tepkiler. Ama işte burada hırsızların şeyi olduğu için bakın bunun daha da az kalmış yani. Bu kişiler bunu çevirecek. Ama öyle bir ortam oluşturuyorlar ki artık hem biz kazanalım hem bizim dediğimiz olsun hem de endeks dünyada pozitife gidiyormuş gibi görünsün diye bunu çevirecekler bu endeksi. Ama ne kadar kaldı? İşte bu ne kadar sorusu iyi bir soru. Mesela GS'ye bakalım. Bunlar tepkilerine çok yaklaşmışlar. JP Morgan'a bakıyoruz arkadaşlar. Bakın bunlar birazcık yukarı çıktı. Aşağılarda tepkiler bekliyor. Yani bunlar dip oluşumları bunların olmuş. Mesela şu BAC, Bank of America. Bu artık tam tepkiye gelmiş arkadaşlar. Bu artık burada tutunamamış, burada tutunamamış. Artık bunların şeyleri yaklaştı artık. Yani daha düşüşleri hemen hemen bitti gibi. Niye ben bunları sildim? Yani şundan dolayı bunlardan çıktım arkadaşlar. Amazon'da. Amazon'un da tepkisi yakın. Bundan şundan dolayı çıktım arkadaşlar. Şimdi bu çok düşmediği için tepkileri de cılız gidiyor. Yani %1, %1 gidiyor. Nasdaq %3, %4 gidiyor. Yani düşerken %5 düşüyor. Mesela şunlar Nasdaq, benim aldıklarım bunlar. %4, %5, %6 düşmeler var. Çıkarken de %5, %4, %6 diye çıkıyor. Bunlar çıkarken daha yavaş çıkıyor. Dolayısıyla bu dönüş yani %30 düştüğü için Nasdaq dönüşleri çok daha sert olur. Onun için kazanç daha iyi olur diye bunlardan çıktım. Onun için Nasdaq'a geldim. Nasdaq'a bakalım. Bu zaten dipte, bakın arkadaşlar hemen hemen dip gözüküyor. Yani bu aldığımız hisse bu arada bunlar. Şöyle de gösterebilirim. Şöyle yapalım. Otomatiğe basalım. 5 yıllık basalım. 5 yıllık hissenin gidişi bu arkadaşlar. Şimdi bakalım tepeden ne kadar düşmüş. Aldık ya, yatırım yaptık ya, %74 düşmüş tepeden arkadaşlar. Bakın burada yemyeşil yakmış. Bakın burada yemyeşil yakmış. Yani hissede yatırımcı böyle olunur. Yemyeşil yakmış. Yani bunlar hepsi indikatör, artık dönüyor diyor. Burada da yakmış. Bakın bu buralarda yakıp bir dönüyor. Dönüş o dönüş. Bunun da orada yani biz şu an biraz zarar yapıyoruz ama indikçe daha da zarar azaltmaya gidip daha da hani maliyet düşürüp çıkarken daha iyi kazanabiliriz. Bunun bir fırsatı var. Zaten nakit dolar tutuyorum elimde. Bu yönden gösterdim. Bir de bir yönden daha göstereceğim. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. 15.933 M'lik Bir şey olmuş burada, hacim olmuş. Yani çok ciddi alım satımlar var. Yani bu insanlar çok ciddi para yatırıyorlar bu hisselere. Şimdi şöyle düşünün. Bakın getireyim, şuraya getireyim. Dikkatli olun. Bakın burada hacimler normal alım satımlar burada gidiyor. Biraz fazla, biraz fazla. Burada biraz fazlalaşıyor alımlar. Hep yeşile dönüyor. Ne kadar yükseliyor. Burada da, burada da, burada da, burada da. Şimdi bu noktadan sonra bakın dikkatli olun. Bu noktadan sonra daha çok alıcı geliyor. Yani 3 katına çıkıyor alıcılar. Yani diyelim 1 milyon lot satılıyorsa artık 3 milyon lot. 30 milyon satılıyorsa artık 100 milyon lot satılıyor. Kim satıyor bunu? Biri satıyor, biri alıyor. Bu adam alan adam, buradan alan adam kar yapmak için alıyor. Yani buradan alan adam şu rakamdan alıyor arkadaşlar. Bakın. Yani şu rakamdan alıyor. Ortalamasını alalım o günün. 256'dan alıyor. Yani diyor ki 256'dan karlı alış yaptım. Öbürü de aman diyor zarardan kaçtım diyor. Ertesi gün bir daha alıyorlar. Bir daha o kadar, bir daha o kadar, bir kadar. Yani düştükçe daha çok alıyorlar. 220, 210, 220 bilmem kaç alıyor, alıyor, alıyor. Sonra bir noktada yavaşlıyor bu alışlar. Biraz azalıyor. Sonra bir daha düşmeye başlayınca yine artıyor. Bakın burada artık deli gibi alış gelmiş. Şurada ortalama 143'lerden, 145'lerden deli gibi alış gelmiş. Sonra durmuyor bu yerinde arkadaşlar. Yine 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 hızlıca alıyorlar. Yani bunlar alıcı hep. Bunlar alıcı olduğu için arkadaşlar bir noktada bu adam, yani şuradan alan adam, şuradan alan adam maliyeti burada daha da yüksekten satacağı için 250'den alan adam da bunu 300, 350'den satmak için alıyor. Yoksa bu aşağını düşeceğini görse bilse bu adam bu kadar barı almaz. Yani bu bar çok büyük bir bar. Zengin alıyor bunu. Bunu almaz ama öyle bir konjonktür geliyor ki ortama, bu aldıkça daha da düşüyor. Aldıkça daha da düşüyor. Bu adam zarar etti şu an. Tamam. İşte bu adam 250-300 olmadıkça satmaz. Bekler. Ama bir gün gelir daha çok alır, alışları arttırır, onu yukarı taşır. Bu adam taşır. Zengin adam taşır. İşte biz bunlara güvenerekten ve %75 kaç düşmüş? Yüzde kaç düşmüş diyelim bakalım. %75 düşüşünü görerekten ve bu yeşilleri yakaraktan ben buna gidiyorum, parayı basıyorum. Ben de alıyorum. Ben çok almıyorum. Paramın %1'ini buna koyuyorum belki. Yani %1'i değil yani. %1'i, %2'si diyelim. %1'i bunların hepsinde. Bir tanesinde çok daha az var. Ama ben buradan giriyorum arkadaşlar. Ben diyorum ki bak benim burada tecrübelerim, şu benim sistemim burada yeşil yaktığına göre, döndüğüne göre burada da dönecek.
Niye dönecek? Bir kere bu adamların 250'li maliyetleri varken bu adamlar burada 70'te bırakmaz arkadaşlar bunu. Gelirler bir daha alırlar, bir daha kaldırırlar. Ne zaman gelirler? Hava güzelleşince. Hava güzelleşecek. Dolayısıyla bir yıllık olarak bakalım. Yani bir yıllıkta da dipte arkadaşlar. Yani dibin dibi yani. Hep satış yemiş, hep kötü. Hava şu an çok kötü. Savaş var, tamam. Ama böyle bir olumsuzluk şey var. Finansal olarak da bakalım. Hadi dedim teknik olarak baktık. 5 yıllık göstereyim ben size. Finansal olarak en zirvede kar yaptığı %29 karla, yani öz varlık karlılığıyla şu tarihlerde olmuş. Yani ne zaman? 24 Mayıs 2020 orada hisse gitmiş. İşte orada piyasa defter değeri kaç olmuş? 16'lar olmuş arkadaşlar. Piyasa defter değeri o zaman 16'lar olmuş. Hisse fiyatı da arkadaşlar gözükmüyor. 300'lerin üstünde, yani 300'ün üstüne çıkmış. Şu an 77'de. Yani o zaman şeyleri görmüş. Şimdi şunu demek istiyorum. Piyasa defter değeri bunun son 5 yılda ne olmuş? Bakıyoruz arkadaşlar. Şu an anlık olarak 4.35 bu hissenin piyasa defter değeri. Ve bu hissenin 4.35'ten daha küçük olduğu bir hisse değeri var mı? Buna bakacağız. Bakıyoruz. Şurada bir dip var arkadaşlar. 6.29. Şuraya geliyorum. Yani 2017 yılına. 2017'de 4.53. Gördünüz mü? Yani tarihinin son 5 senenin en düşük piyasa defter değeri. FK'sına bakıyoruz. Burası da FK arkadaşlar. FK 25'lerde şu an. Daha düşük bir FK'sı olmuş mu buna bakıyorum. Yani bu Amerika buranın piyasası. Yani 5 FK, 10 FK göremezsiniz. Çünkü o Türkiye'ye özel. Türkiye çok oynak bir ülke olduğu için FK'ları düşük olmak zorunda. Yani enflasyon çok. Burada yüksek FK. Bu 40. Bakın 25'i hiç görmemiş. Şurada görmüş mü ona bakıyorum. 44 görmüş. Yani şu an bu tarihi dipte. Bir de bunların karları hani bir ay kar bir ay zarar böyle yapmaz. Genelde bunlar stabildir. Bakın hep kar. Hep öz varlık karlılığı hep yüksek çıkmış. Demek ki arkadaşlar bu tarihi dipte. Bakın benim sistemimde tarihi dipte olduğunu 10 tane buradan şey yakıyor. Yeşil yaktı, diyor ki artık al diyor. Hani ben buradan diyelim şuradan %5 bunu zarar yaptım. Belki %10 yaptım bilmiyorum ama bu daha da düşerse diyelim şuraya düştü 50'ye 60'a düştü. Ben bunu maliyet indiririm 60'a kadar, yani 65'lere. Sonra ne olacak bu? Bir gün gelecek dönecek arkadaşlar. İşte burada fırsat dediğim şey benim burada yatıyor. Hem teknik anlamda güzel hem de burada veriler anlamında güzel. Her şeyle güzel yani. Diğerine bakalım. <coughs> Pardon. Biraz hasta oldum.
Evet, bu da %33 düşmüş. Bunda yükselen bir trend var. Dikkat edin. Bakın sürekli öz varlık karlılığı artıyor. Bunda biraz daha düşme az. Çünkü bunda bir şeye bakalım. Yıllıkta bakalım. Tekniğine bakalım. Tekniğinde de bakın burada bir dönüş yapmış. Bu aşağı gelirse buradan yine bir destek alır. Çünkü hani hisse artan, bakın karlılıkları artıyor. Sürekli artıyor ama piyasa defterleri bu hissenin 5 yıllığına bakalım. Piyasa defterleri bazen şey olmuş. Bazen daha alta inmiş. 4.99'a inmiş burada. 5.52'ymiş. Şu anda 8. Ama burada piyasa şeyleri düşükmüş. Yani şeyler şu an artan bir trendde bakın sürekli istikrarlı olarak artıyor. Karlılıkları artıyor. Onun için buradan tepki alabilir dedim. Starbucks'ı niye aldığımı bilmiyorum arkadaşlar. Starbucks'ı şöyle bir yıllık diyelim. Yani burada tepki vereceği için aldım. Burada yeşil yaktığı için aldım ama yani neden aldığımı ben de bilmiyorum işin açıkçası. Şöyle burada tepki vermiş. Teknik anlamda aldım. Bunun finansallarını pek anlayamadım ben. Bunu da şöyle bakarsak Starbucks'ı şöyle yukarıdan ne kadar düşmüş ona bakmak istiyorum. O da %43 düşmüş. Bunun piyasa defter değeri ne olmuş? Bakın bu eksi. Bu eksi ne demek? Bunun muhtemelen yani eksi diyor öz kaynak. Muhtemelen zarar yazan bir şirket. Ama kar yazmaya başlarsa sürekli değişir. Mesela öz varlık karlılığı 211 diyor. Bunun muhtemelen öz kaynakları eksi arkadaşlar. Öz kaynağı yok. Öz kaynağı olmadığı için, borçlu bir şirket olduğu için yani ya da çok küçük öz kaynağı, karı çok büyük gözüküyor. Yani öz kaynağı küçük olanın öz varlık karlılığı çok büyük olur arkadaşlar. Mesela 211 bu alta dışı bir rakam. Ama biz o şekilde bakmayalım. Son 5 yıllık, yani şöyle bakın arkadaşlar. Son 5 yıldaki hisse değişimlerine bakın. Gitmiş, gelmiş, gitmiş, bir daha gelmiş. Çok ciddi bir düşüş yaşamış. Bak burada şeyi vermiş zaten tepkiyi. %43'te düşmüş. Alibaba aldım. Daha bugün aldım. Yeni aldım arkadaşlar. Niye aldım bilmiyorum. Ama aldım. Yani analistler 20 tane analist al tavsiyesi vermiş de bugün dün ondan aldım. Bugün düştükten sonra hazır düşmüşken alayım dedim. Alibaba ne kadar düşmüş onu göstereyim. %73 düşmüş arkadaşlar. İşte burada bakın öz varlık karlılıkları şöyle şöyle 17, En son 6'larda ama uzmanlar şunu diyor, bu toparlanacak diyor. Çin'de bir kapanma var, ondan kaynaklı diyor. Bunun piyasa defterlerine bakıyorum arkadaşlar. 1.56 6'ları görmüş. Yani daha önce 1.56'ya hiç piyasa defter değeri oranı girmemiş. Bu Covid'den dolayı galiba Alibaba'nın bir sıkıntısı var. Ama uzmanların hedef fiyatı bunda. Şu an Alibaba 87, 200'e yakın bir hedef fiyatı var bunun. %100 gideri var arkadaşlar. Bir noktada döneceğini düşünüyorum. Onun için bugün aldım. Bekleyeceğim. Teknik anlamda da dönüş noktası şurası arkadaşlar. Biraz daha düşebilir. Bakın buradan çok ciddi tepkiler gelmiş 78'lerden. Diyelim bu 87'den düştü de 60'lara, 50'ye düştü diyelim. Oradan ben bir daha indiririm. 60'lara indiririm maliyetimi. Beklerim arkadaşlar. Niye beklerim? Bakın burada deli gibi alanlar var. Bakın şöyle ya 5 yıllık bakalım. Bu düştükçe alıcılar gelmiştir. 5 yıllık bakıyoruz. Bakın burada. Gerçi burada çok bir alıcı gelmemiş. Burada gelmiş ilk alıcılar. Sonra burada yine daha da artmış. Sonra gelmiş. Bakın burada da çok alıcı gelmeye başlamış. Yani bu nerede? 200'lü rakamlarda çok alıcı gelmiş. Sonra şuralarda çok ciddi alıcılar gelmiş. Yani neresi orası? Yani şurası 94-95'lerde biz de işte girdik yani bir şekilde. Uzmanlar iyi diyor. QCOM yani bunda çok bir düşme var mı ona bakacağız. %30 düşmüş bu arkadaşlar. Yani istikrarlı genelde şirketler. Bir de Netflix aldık. Netflix'e 3 hisse bedelinde aldım. Çok aldım yani. 5 yıl Netflix'e şöyle bakalım. Netflix hakkında çok kötü şeyler okunuyor, çiziliyor, yapılıyor. İşte diğer rakipleri çıkıyor, kendisi kötülüyor falan da. O kötülesinler. Biz aldık, bakalım ne olacak. Bekleyeceğiz yani. Yani şuna bakıyorum ben. Piyasa defter değeri daha küçük bir dönemi olmuş mu? Şu an 4.49'da piyasa defter değeri. En düşük bu arkadaşlar. Yani ortalama 25'lerde gezmiş hep. Bazen 42'ye gitmiş. Yani piyasa defter değeri galiba 20'lerde gezmiş sonra. Yani o şekilde şeyler olmuş. FK'ları da bazen 100-200'leri görmüş. Şu an FK'sı da 16 arkadaşlar. Ben bunu aldım. Niye aldım? Tepeden ne kadar düşmüş buna bakıyorum arkadaşlar ben. %75 düşmüş. Şimdi %75 düştükten sonra girilir mi? Benim için girilir. %32.9, yani bunun öz varlık karlılığı 32.9, piyasa defteri 4.49. Yani şöyle hesaplarsak 4,49 bölü 32,9 Yani benim Türkiye sistemimde %30 ederinden fazla Türkiye sisteminde, yani Türkiye'deki şirketler için, volatil şirketler için konuşuyorum. Ederinden %30 fazla olarak hesaplanan bir şirket. Zaten şu an anlık olarak BİM %40 hesaplanıyor. O da yani BİM'in artışı, şöyle söyleyeyim, bizim Türkiye'deki şirketler TL olarak kazanç yapıyor ama dolar bazında hep kaybediyorlar. Bunlar dolar bazında %2 öz varlık karlılığı. Yani bizimkilerin öz varlık karlılığı %50 diyor ama dolar %10, yani anlatamıyorum. Şöyle bir maç mı yapacağız? Yani bir maç yapalım. Bir maç. Şimdi bir maça örnek vereyim arkadaşlar. Bizim dolar geçen seneden bu seneye %90 artmış. Bir maçın öz varlık karlılığı arkadaşlar en son 39. Yani en son 29. Şu an 29'ları görmüş, 30'ları görmüş. Şu an mesela 53'leri görmüş. Şu an kaçmış? Yani şu an 40'mış, 39'muş. Hadi 39, 40 de. Piyasa defter değeri 6,46. Şöyle yapıyoruz. 6,46 bölü 39 diyoruz arkadaşlar. Bu da 16,5. Bu ne? Ederinden %65 fazla da BİMAŞ şu an. Şimdi BİMAŞ'ın öz varlık karlılığı %40. Tamam da Türkiye'de bir senede geçen seneden bu seneye dolar %90 artmış. O zaman bizim öz varlık karlılığımız negatif. Yani TL olarak pozitif 40 ama dolara çevirdiğin zaman gitti. Bu adamın diğer taraftaki Dow Jones'a bakıyoruz. Burada Netflix'in öz varlık karlılığı %32 ama bu dolar bazında %32 arkadaşlar. Yani işte aradaki farkı siz kıyas. Yani bunların piyasa defterleri işte 16'da diyorlar, 20 diyorlar, çok fazla diyorlar ya. Onları o şekilde düşünmeyin yani. Yani bizim BİMAŞ'ın şey olarak örnek verdim. Çok fazla dedikleri şey o şekilde düşünmeyin. Bunlar dolar bazlı yani. Dolayısıyla buradan %75 düşerse, yani 100 bin dolar yatıran bir adamın 75 bin dolara gittiyse ortadan, ne var bu işte arkadaşlar? Yani 100 bin dolar yatıran 75 bin dolara gittiyse, kaldıysa 25 bin dolar, o adam o 75 bin doları yine almaya çalışacak. Bakın burada yüksek alışlar nerede gelmiş? Bakın burada yükselmeye başlamış. Şurada düşüyor diye adamlar almış. 604'lerden almış. Sonra şurada çok ciddi alıcılar gelmiş. Çok düştü diye. 460'lar, 475. Yani burada devam etmiş o alıcılar. Düştükçe devam etmiş. Yani şuranın 2-3 katı bunlar arkadaşlar. Şurada artık, şurada otomatik göstereyim. Şurada artık şu ortalama bugün için, yani bu zamanlarda 283, yani 283'lerden deli gibi girilmiş. Bir yıllık göstereyim ben şöyle, daha iyi olur. Çünkü mesela 5 yıllık yapınca bunların hepsini bir mum olarak gösteriyor. Siz zannediyorsunuz ki ya burada bir gün var. Bakın burada bir gün var. O bir günde ortalama şu satılmış, yani şuradan şuraya satılmış arkadaşlar. Burada 350'ler, 340'larda, 350'lerde, pardon 350 demişim. Şuralarda bakın bu çok ciddi düşünce çok ciddi 230'larda, 240'larda, 250'lerde çok ciddi alıcı buna gelmiş. Yani 250'den çok ciddi maliyetlenen var. Bizim maliyet 180'lerde. Şimdi bunun dönüşü de şurada olmuş. Çok ciddi bir tepki vermiş. 160, yani 160'ın altında her halükarda tepki verir bu. Dolayısıyla düşerse böyle %15-20 daha bir daha ekleriz. Yani bu adamlar şuradaki alanlar, şuradaki alanlar, bunlar maliyetini kurtarmadan çıkmaz buradan arkadaşlar. Yani bizim burada zaten piyasa defter değerini olarak baktık, teknik olarak baktık, bir de alıcılar olarak baktık. Zenginler, yani şu mumlar olsaydı hadi burada halk alıyor derdik. Ama bu mum halk değil arkadaş. Bu mum zengin alışı. Yani çok almış. Bu adam o zararını çıkarmadan gitmez bu hisseden. Dolayısıyla biz bu şekilde baktık mı olaya, bu adamlar bir gün gelecek, daha çok alacak, bunu çevirecek yukarı, bir noktada başka birinin eline verecek. İşte biz buradan girersek en alttan bunlar yukarı taşırken biz kar yazarız, belli bir noktada çıkarız. Yani karımızı alıp çıkarız. Onun için yurt dışı piyasalarını bu şekilde 3 koldan incelersek, yani zenginler nasıl işlem yapmış, teknik anlamda hissenin durumu, bir de finansal anlamda durumu. Yani 5 yıllık piyasa defter değeri ne olmuş? Yani 5 yıllık FK'sı ne olmuş? Yani FK'ları 200'lerdeymiş. 200'lerdeymiş normal zamanlarda. Çok büyük bir zaman da 80'lerdeymiş FK. Şu an kaçta? 16'da arkadaşlar. Yani şu an hisseyi kötüledikçe kötülüyorlar. Hatta bizim Türkiye bile kötülüyor. Yani Shift TRT gibi <laughs> yayın programları kötülemeye başlıyor. Ama işte yatırımcı, asıl yatırımcı bugünlerde buraya giriyor. Ondan sonra bizimkiler methettiğinde de o yatırımcı çoktan parasını kazanmış oluyor. Buralardan çıkmış oluyor yatırımcı. Evet, Amerikan borsalarındaki yaptığımız yatırımlar, bu senetlerin durumu ve piyasa analizi bu şekildeydi arkadaşlar.
İlgisini çeken, Amerikan borsalarında ilgi duyan arkadaşlara bu şekilde ben bilgi vereyim diyorum. Zaten şu an bizim Türkiye'de ne ev almak, ev videosu da yaptık. Ev almak mantıklı değil. Alırsın tepeden 3 kat yukarıda şu an. Yani mesela şu an şöyle söyleyeyim. Şu an bunun FK'sının 200 olduğu yer var ya. Bizim ev fiyatları öyle yani. Şu an FK'ları 200. 3 sene sonranın fiyatından bugünden satıyor adam. Ev almak, arsa almak mantıklı değil. Artık mantıklı kalan bir şey kalmadı. Dolara geçmek, yani doları da tutabiliyorlar. O da mantıklı. Yani dolara geçip dolar bazlı bu şekilde yatırım yapıp da getiri beklemek en mantıklısı kalıyor artık. Herkese iyi günler.